İşte bu be, işte bu be. Yeni robotu kodladım be. İşte bu. Robot. Hazır mısın kullanıma? Robot, Zombot hazır kullanıma. İşte bu be, işte bu be. Zombot kullanıma hazır. Demek ki adı Zombot'muş. Arkadaşlar. Efendik, efendik. Bakın sizi kimle tanıştıracağım. Karşınızda Zombot. Vay! Robot mu ürettin? Elbette robot kodladım. Godzilla ve Kong'u durduracak bir robot. Ve adı da Zombot. Vay be, harikaymış. Şimdi hatta bunun kimliğini gizlemesi için bile ona zırh giydireceğim. Uçak iniş izni, uçak kalkış izni var. Evet, harika. Uçak kalktı ve ben de şimdi Zombot'u White Knight'ın yanına götüreceğim. Zombot, bana bakmanı ve beni dinlemeni istiyorum. Buyurunuz efendim. Ne isterseniz yapılır. Ne isterseniz yapılır. Evet Zombot. Şimdi White Knight'ın yanına gideceksin. Tamam mı? Siz isterseniz de yapmaz mıyım efendim? Evet, Zombot White Knight'ın yanına gittiğine göre biz de bari biraz dinlenelim. Değil mi arkadaşlar? Evet, hadi bakalım. Evet efendim, Evet efendim, White Knight siz misiniz? Evet, benim. Ve sen kimsin? Ben Zombot. Lider askerin ürettiği yapay zeka sayesinde oluştururdum. Vay, beğendim seni. Peki görevin nedir? Görevim Godzilla ve Kong'u yok etmek. Ve onlara özel bir hapishane yapıp onları orada tutacağız. Ve daha sonra onları orada tuttuğumuzun ilk gününde hapishaneyi roket atarla patlatacağız. Ve atom bombasıyla da o hapishaneyi patlatacağız ve Godzilla ve Kong'dan bu sayede kurtulmuş olacağız. Vay, cephaneliğin büyükmüş. Al bakalım bu silahı. Godzilla ve Kong'u yok et. Siz isterseniz de ben yapmaz mıyım efendim?
Hadi bakalım. Umarım başarabilirsin Zombot. Merkez, Zombot'a zırhını atıyorum. Ama onu önce görmem lazım. Fış. Merkez, Zombot'u gördüm. Şimdi hemen zırhını atıyorum. Fış. Kıyamet zırhı giyildi. Kıyamet başlıyor. Ne diyor arkadaşlar bu robot? Kıyamet. Kıyamet robotu iş başında. Kıyamet robotu. Eya, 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 eya. Olamaz. Ne yapıyorsun Zombot? Ben Zombot değilim. Ben kıyamet robotuyum. Du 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 du. İşlemez bana. Ih. Olamaz. Yardım edin. Hayır. Hayır. Hayır Zombot. Zombot kontrolden çıktı. Olamaz. Yardım edin. Ah, ah, ah. Daha önümüzde yaşayacak çok günümüz var askerler. Merak etmeyin. Ah. Ah. Bu ses ne? Kong. Kong? He? Askerlerin üssü? Yok artık, daha neler? Askerlerin üssü mü? Yok olmuş. He? Orada bir şey var. İzleyiciler, siz de görüyor musunuz? Orada bir şey var. Olamaz. Fark edildi. Fark edildi. Uçma zamanı. Fiu. Ah, uçtu gitti. İzleyiciler, hadi gidip yakalayalım onu. Kong, uyan hadi. Baltanı kap ve gel. Geliyorum. Ne oluyor, yine savaş mı çıktı? Evet, o bir şeyle savaşacağız. Hadi koş. Godzilla, plan ne? Kong, sen onu takip et. Ben askerlere bir şey soracağım. Tamamdır Godzilla. Hemen hallediyorum. Uçma zamanı. Askerler, ne oldu burada? Anlatın bana olayı. Ne olur. Godzilla, yardım et bize. <coughs> Evet Godzilla, yardım etmelisin. Ne oldu? O koşan da kimdi? Ah Godzilla, nasıl bilmezsin ama o koşan aslında benim yarattığım zombottu. Ve yanlışlıkla ona yanlış zırhı vermişim. Kıyamet zırhıydı o. Yani artık Zombot'un hedefi her şey. Ve Zombot dünyanın sonunu getirecek bir robot artık.
Peki onu nasıl durduracağız? Zombot'un kontrolünden çıkma ihtimaline karşı onun için bir savaş cephesi hazırlamıştım. Zombot normalde binaları sever. Onları yıkmayı sever. Binaları Zombot'u savaş cephesine çekmek için kullanacağız. Ve bu sayede de Zombot'la bir savaş içinde olacağız. Ama bu savaşı kim kazanacak hiç bilmiyorum. Çünkü White Knight Zombot'a kendi silahını vermiş. Fakat Zombot onu burada unuttu. Ne yazık ki. İşte bu da bize çok büyük bir avantaj sağladı. Çünkü White Knight'ın silahı tek ateşte 3 tane askeri yok edebilecek kadar güçlü bir silah. Peki o zaman bu Zombot'u nasıl durdurabiliriz? Zombot'u durdurmak %80 imkansızdır. Çünkü Zombot'un dış zırhı onun içini koruyordur. Fakat bu zırhı patlatmanın çok kolay yöntemleri vardır. Bu zırh çok kalın değildir. Yani çabucak parçalanır. Ve eğer ki Zombot'un boş bir kısmını hasar alırsan zırh çok parçalanır. Ve ayrıca bu zırhın ne yazık ki yenilenme özelliği de vardır. Zırh yenilendiğinde ne olur ki? Zırhın yenilenmemesini önlemek için hasarın iskelete de ulaşması gerekir. Yani Zombot'un içine de ulaşması gerekir. Mesela örneğin, peki örneğin nasıl yani? Mesela bir bıçak değil mi? Evet, bu bıçağı Zombot'un zırhına sapladık ve iskeletinde ufak bir hasar bıraktı. İşte zırh yenilenemiyor, anladın mı? Süpermiş. Ve ayrıca atomik patlamalara karşı da bu zırh çok dirençsiz. Bir atomik patlama veya bir atom bombasıyla zırh hemen parçalanır. Fakat çok daha parçalanmaz. Sadece yüzü ve vücut kısımları parçalanır. Bacak kısımları zaten en gereksiz yer olduğu için onlar ekstra sağlamlaştırılmıştır. Ve onlar parçalanmaz. Sadece kafa ve vücut parçalanır. Süper o zaman. Peki bu Zombot'un kaç zırhı var? Teknik olarak Zombot'un 3 tane zırhı var. Fakat bu iki zırh da Zombot'un metaline yapışır ve onun metalinin rengini değiştirir. O yüzden Zombot Gold zırhını kullandı. Fakat bu kullandığımız zırh aslında Gold değil, kıyamet zırhıymış. Peki o zaman hadi siz silahlarınızı kuşanın ve savaş alanınıza gidin. Haydi bakalım, ben de orada olacağım. Godzilla arkanda. Bırak. Aa, olamaz. Bu kim? Aa! Silahımı almaya geldim. Çekilin. Hayır. Olamaz. Neler oluyor? Silahımı aldım. Gidebilirim.
Seni burada bekliyorum King Kong. Hadi gel bakalım. Ha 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 ha. Geleceğim. Merak etme. Hem de nasıl geleceğim? Ya! Buraya gel seni alçak herif, pislik seni. Buraya gel bakalım. Ha Kong. Çok ezik biri gibi görünüyorsun. Senin için silahsız savaşacağım. Silahsız mı? Benim zaten bir yumruğum yeter. Öyle beni asla küçümseme King Kong. Niye küçümsemeymişim ha? O zaman savaş başlasın. Olamaz. Ya. Şimdi bittin sen. Gel buraya. Ya. Ya. Ha, bunlar bana bir hiç Kiko. Oh. Kolum kopabilir ama yine de onu onarabilirim. Ne kadar güçlü bu ya. O zaman tek bir çare kalıyor. Sana baltamı fırlatacağım. Cia! Ahaha, gel bakalım küçük balta. Fış. Hıh, bu bana bir hiç King Kong. Ha ha ha. Nasıl? Nasıl? Gel buraya. Seni pislik herif. Olamaz. Gel buraya. Görünmez ip aktifleşiyor. Oh, oh, oh. Ha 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 ha. Beni hafife almamalıydın Kong. Çok kolay bir hedefsin. Benim zırhımı bile parçalayamadın. Sıfır hasarla kurtuldum. Ha ha ha. Yeter. Ah. Ha ha ha. Bu saldırı bana karşı bir hiç King Kong. Gel buraya. Olamaz.
Ha ha ha. Bir de o kadar balta vardı. Ah, çok ezik birisi King Kong. Ah ah ah. Ha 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 ha. İşte bu. Böyle ortama bir silah yerleştirdim. Abone olun yoksa size de sıkarım. Neyse ben gidiyorum. Ya!
Ay, başım acıyor ya, bu neymiş? Ah, askerler kalkın.
Ah, neler oluyor ya? Ay cidden ne oldu ya?
Bakın, bunu Zombot'u yenmemiz için çok güzel bir plana ihtiyacımız var. Haydi o zaman tahta blokları alalım.
Haydi haydi.
5 tane alsak yeterli değil mi?
Evet evet, merak etme. Bu 5 blokla mini bir bina yapabiliriz. Zombot küçük binalara karşı bile çok sinir olur.
Peki o zaman hadi gidelim. Peki bizim tarafımız şurası mı olacak? Sağ taraf yani.
Evet, orası bizim tarafımız olacak. 3 tane daha asker çağırdım. Onlar arabada şu anda yoldalar. Geliyoruz.
Geldik. Zombot'la savaşmaya hazırız. Evet, evet, evet. Haydi o zaman. Gidelim bizim tarafımıza. Haydi. Ben arkada bekleyeceğim. Siz öndesiniz.
Tamamdır, anlaşıldı Godzilla.
Bu pozisyon iyi mi?
Evet evet Godzilla çok iyi, merak etme.
Tamamdır. Hadi o zaman bekleyelim onu.
Evet, hadi bakalım.
Ay.
Bir bina mı? Binalardan nefret ederim. Ah, hadi yıkalım. Hey. Ah. Ah. Ya ya. Siz kimsiniz? İşte bu. Tuzağımıza yakalandı. Tuzağımıza yakalandı. Sen zırhlı zombot. İşim bitti. Benim adım zırhlı zombot değil. Benim adım kıyamet robotu. Yeah! Gelin buraya. Çat!
Herkes eğilsin. Ben sizi korurum. Mom mom mom. Poa. Poa. Ah. Ne? O aslında bir robot muydu?
Ne yazık ki.
Ben senin şaka yaptığını düşünüyordum. Ama gerçekten bir robotmuş. Peki nasıl kimliğini gizlemeyi başardınız?
Dediğim gibi ona bu sarı zırhı giydirdik. Ve bu sayede kimliğini gizlemeyi başardı.
Peki şu an zırhını onarabilir mi?
Hayır, onaramaz. Fakat tek yüzünün yarısını onarabilir.
Bakın işte bu şekilde.
Olamaz. Ya bir daha mı atsam acaba?
At hadi. İstediğini yap Godzilla.
Hadi bakalım. Atıyorum. Mum mum mum.
Po! Oo! Zırh hasarı çok yüksek. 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 Pes etmeyeceğim. Gelin buraya. Ah. Pes etmeyeceğim. Gelin buraya.
Allah koştum ben. Oh. Ha ha ha. Çok büyük bir hataydı. Çok büyük. Olamaz. Ah, geber. Mum.
Po! Oo! Oo! Olamaz. Hayır. Hayır. Zırhım. Zırhım. Olamaz. Zırhım gitti. Oy oy. Olamaz. Ya. Ah! Bittiniz siz. Ya.
Bir daha atomik nefes atarsam bu işlem tamamdır. Mum. Ay tamam, sizin istediğiniz olsun. Aa!
Aa, sizin istediğiniz olsun. Tamam, tamam. Yenildim. Zırhım da gitti zaten. Zırhım da gitti. Olamaz. Hayır. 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 Zırhım, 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 zırhım. Ama pes etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim. Gelin buraya. Aa, ha?
Kong! Kong! Neredeydin Kong?
Geldim dostum. Dostlar yanından hiçbir zaman ayrılmazlar.
Haklısın Kong. Çok teşekkürler. Ama ben de zaten atomik nefesimle hallederdim ki.
Evet ama bu daha iyiydi, iyi bir yöntemdi. Çok çabuk öldü.
Evet, iyi ki. Benim arkadaşımsın Kong. İyi ki.
Ben de senin iyi ki arkadaşınım dostum. İyi ki. İyi ki. İyi ki arkadaşınım dostum. İyi ki.
Gel sarılalım.
İşte bu be. Dostluk kazandı be.
Yes be. Ama hala şu White Knight'ı bir bulamadık ya.
Evet. Hatırlattın ya. Şimdi sinirlendim ha.
Dur dur, sinirlenme.
Ah! Çekil buraya.
Arkadaşlar. Bir şey söylemedim. Görüşürüz.